Şu yumurtayı kır la.
Şimdi
Bak yavru çıkamıyor.
Bunlar kırdıkların mı Ozi şunlar?
He abi onlar kırdıklarım şu.
Bunlar o şey, parmaksızların şeylerin, kuvvetlerin kırıkları değil mi?
O, aynen. Şu orijinali.
O orijinalleri. Şimdi kırdın mıydı nasıl oynuyor bunlar kardeş?
Abi. Kendi aralarında çok uçuyorlar.
3 saat uçuyor biliyor.
He, aynen. Ama kırdığın zaman mesafede, tarlada sıkıntı olmuyor.
3 saat olmuyor.
He, ben uçuruyorum şimdi. Kendi kuşlarımızda da kırdık.
Aha.
Sıkıntı yok yani.
Şu şeylerden falan koy baba.
Çıkamamış. Dur.
Ölmüş mü?
Çıkamam.
Senin kuşları da koy baba.
Benim.
Ters çıkmış, ters olmuş.
At şunları.
Benim kuşlar. Aha abi sıkıntı yok.
O cıplakların işte devamları. Baba bunlar uçuyor işte. Kırdın mı da oynuyor. He? Hani bir de kırdığın kuşları göstersene kardeş.
Ha, dur abi. Aa bak şu en son şu erkeğe uçurdum abi.
Aleykümselam kardeşim sağ ol. Ha bunu kırıp uçurdun değil mi?
He, bu görevini yaptı civaralı. Damızda.
Nasıl oynadı bu kuş kardeş?
Bu 20-25 metre aynen 1,5 saat falan.
Sesli soluklu. Kütür kütür sesli soluklu. Heh. Kütür kütür sesli soluklu.
Aynen abi. Seste solukta sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Hani öyle 60-70 metre değil de 25-30 metre izlettiriyor kendini.
İşte bu ya bu ama çok sesli soluklu. Şu erkeği uçurdun değil mi kardeş?
Aynen. Onda görevini yaptı.
Abi bunlardan çıkaracağız işte. Bir çift aldık. Abi o falan bir koy şuraya ya. Bir hazır açmışız canlıyı, videoyu çekiyoruz. At şuraya. Heh. Hı. Hı. Geç lan sen de. Hı.
Dişi burada mı? O değil. O değil mi? Şu an koyacağım abi.
Bozkirleri falan koysana kardeş. Kuşları çekelim şöyle. İnsanlar görsün sonra. Şimdi çok yok da. Ha bu Iraklardan çıkaracağız işte. Sağ olasın kardeşim, sağ ol. Bak bu kardeşim hep bunlardan besler. Yani böyle ha bunlar da dönüyor zamanında verdik de yani. Ozi Baba'dan aldık sattık. Aa yine çıkaracağız da. Hani şey bu kuşlar harbi dönüyorlar yani. Değil mi baba?
Şu erkeğe de ek, yavru erkeği hepsini de uçurdum. Aynı onlarla kırdım.
Bunlar uçuyor. Bunlar başarılı baba. Şimdi
Baba şu.
kuşun sahibi de burada yani biz ne söylesek boş. Bu kuşlar 30, 40, 50 sünüyor değil mi baba?
Aynen abi.
Videoları da var. Her şeyleri var.
En son attığım bozkirlerken babası şu.
Heh. Sen bir de işte bu cıplakları kırıyorsun.
Aynen öyle.
Bunlara harbi kuş çıkıyor.
Çıkıyor abi.
Cıplak dediğim o kuvvetler işte. Bir takım çıkaracağız onlardan.
Şu ikisini de en son o bozkirli uçtu.
Şunlar şu kırık mı Ozi? Bu kendi bu kuşlarla kırdıklarından değil mi?
Aynen abi. Aha, kırdım işte uçurup oynattım. Dişi.
Uçurup oynattı. Evet.
Şu da bizim kendim.
Evet, biliyorum.
Gözlerden erkek.
Biliyorum. Öyle. Şöyle bir açak dedik işte baba, kuş çok.
Bilmiyorum.
Kuş çok abi. Ne o?
Şeyleri çekme.
O ne lan?
Ha şu erkek.
Evet.
Bozbenekli ile beraber uçtu.
He, bu da kırık.
Yani şundan
Şunların kırığı işte, anladım o. Cıplakların kırığı.
he.
Cıplakların kırığı bunlar.
Tek elimde de oynadı biz.
He. Baba kapatalım. Arkadaşlar şöyle bir baksın görsün dedim işte. Çıkaracağız akşam o cıplaklardan. Hem de orijinal yani, böyle birebir orijinal. Öyle harbi yani kırığı mırığı şunu bunu değil. Harbi orijinalleri yani. Evet abi görüşürüz. Telefonumuzun şarjını da çok bitirmeyelim. Ben bu videoyu bir insanlar görsün istedim. Sonradan işte pek zaman bulamıyoruz şeye.
Çok iyi.
Öyle. Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak.